Hız çok önemli bu oyunda arkadaşlar. Gerçekten kibek kibek doldur bize, kibek istiyor. Haydi çırağımız da hızlanması gerekiyor arkadaşlar. Bu ne ya? Gerçekten çırak da biraz yavaş kaldı. <laughs> Haydi bakalım. Devam. Ablamıza verdim. Oydo kibek, çok fazla kibek istiyor. Portakal suyu da herkes istiyor. Portakal suyu haydi. Let's go portakal suyu. Ay yetiştiremedim portakal suyunu bir anda. Haydi güzel güzel güzel. Tamam tamam hallettik bunu. Bir tane portakal suyu lazım ablamıza. Ay verdik. Güzel güzel güzel. Buna da verdik. Güzel yolladık arkadaşlar. Paket menü olunca çok güzel para kazanıyoruz. En azından para kasmış olduk. Şu abimize ve güzel bir şekilde verelim. Bunu da gönderdim. Ablamız bir tane döner istiyor. Hemen hazırlıyoruz arkadaşlar. Çat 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 çat. Güzel oynadık ya orasını. Ne istiyorsun? Patates mi? Patates eksik. Döner 10 saniye. 10 saniye kaldı arkadaşlar. 10 saniye içinde bunları hallederiz ya. Tamam bak buna verdim. Kibekleri verdim. Hemen bu ablamıza verdim. Buna verdim. Ver ver ver. Paraları toplam. Çok güzel. Son anda arkadaşlar. 7016 parayla 83. günü bitiriyorum arkadaşlar. Güzel 27 müşteri yapmışım. Fena değil arkadaşlar.